Manşet. Gerçek çok net.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Kahramanmaraş'ın ilçesi olan Nurhak Belediyesi'nin bütçesinin küçük olmasına rağmen işçisine net 3100 TL maaş verdiğini, ancak daha büyük bütçeye sahip olan Büyükşehir Belediyesi'nin aynı maaşı vermediğini söyledi.
Devasa Türkiye Cumhuriyeti devleti var. O devletin bir bütçesi var. O bütçe asgari ücreti 2825 lira olarak gösteriyor. Bizim belediyelerimiz, Nurhak Belediyemiz Kahramanmaraş'ta en küçük belediyemiz. Bütçesi çok küçük. Ama asgari ücreti net 3100 lira. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi vermiyor 3100 lira. Daha çok para var orada. Neden? Biz emeğe değer veriyoruz. Alın terine değer veriyoruz. Herkesin kendi ekonomik gücünü güçlendirmesine önem veriyoruz değerli arkadaşlarım.
Manşet. Gerçek çok net.